Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi edebiyatın özellikleri arasında gösterilemez? Edebiyat insanın yaşadığı ama bir parçası olmak istemediği hayata yabancılaşmasını önleyen sığınaktır. İnsanın yaşama karşı yabancılaşmasına mani olur. Bu cümleden bunu çıkarabiliriz. Onun yerini doldurabilecek zenginlikte bir başka dünya bulmak olanaksız. Cioran tarihin mekana duyulan özlem ve kendi evinden duyulan korku olduğunu söylüyor. Oysa edebiyat yaşadığımız ana ve evimize bağlayan yolu açar, hiç kimseye gereksinim duymadan kendi evinde hayatının sonuna dek yaşayabileceği duygusunu verir. Yani kendi kendine yetme duygusu kazandırır ve kendi evine karşı bağlılık duygusu verir diyebiliriz bu cümlelerden. Aynı şekilde tarihin açıklamasını yapmış, kendi evinden duyulan korku olduğunu söylüyor. Tarih sürekli olarak her şeyin bittiği anı gösterirken roman her şeyin yeniden başlayabileceği anı yaşamayı sağlar ve köklerimizle aramızdaki köprüleri uzatır. Yani köklerimizle olan bağları kuvvetlendirir diyebiliriz. E şıkkındaki insanı içinde yaşadığı çağın gereklerine hazırlar bu paragraftan çıkarılacak bir özellik değildir. Edebiyatın özellikleri arasında gösterilemez. Cevabımız Edirne. Bu parçadaki numaralanmış yargılar için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Birinci de benzetmeye yer verilmiştir. Paragrafımıza dönelim. Edebiyat insanın yaşadığı ama bir parçası olmak istemediği hayata yabancılaşmasını önleyen sığınaktır. Edebiyatı sığınağa benzetmiştir. İkinci de öznel değerlendirmede bulunulmuştur. Onun yerini doldurabilecek zenginlikte bir başka dünya bulmak olanaksız. Bu öznel bir veridir. Üçüncü de dolaylı anlatım yapılmıştır. Cioran tarihin mekanda duyulan özlem ve kendi evinden duyulan korku olduğunu söylüyor. Evet, direkt Cioran'ın ağzından tırnak işaretiyle alınmamıştır onun sözü. Söylüyor diyerek dolaylı bir anlatıma başvurulmuştur. Dördüncü cümlede ikinci kişili anlatıma başvurulmuştur. Oysa edebiyat yaşadığımız ana ve evimize bağlayan yolu açar, hiç kimseye gereksinim duymadan kendi evinde hayatının sonuna dek yaşayabileceği duygusunu verir. Kim verir? Edebiyat verir. Burada o öznesi kullanılır. Yani üçüncü tekil kişili özne kullanılmıştır. İkinci kişili değildir. Beşincide karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Tarih sürekli olarak her şeyin bittiği anı gösterirken roman her şeyin yeniden başlayabileceği anı yaşamayı sağlar. Tarih ve romanı karşılaştırmıştır. Bu da doğrudur. Fakat ikinci kişili anlatıma başvurulmamıştır dördüncü cümlemizde. Cevabımız Denizli.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi öznelliğe yer verilmemiştir? Paragrafa baktığımızda 1, 2, 4 ve 5 numaralı cümlelerin edebiyat ilgili öznel düşünceleri içerdiğini görüyoruz. Fakat 3. cümlede Cioran tarihin mekana duyulan özlem ve kendi evinden duyulan korku olduğunu söylüyor diyerek bize Cioran'ın sözünü direkt olarak aktarmıştır. Cioran'ın bu sözü kişiden kişiye değişmez, nesnel bir yargıdır. Üçüncü cümlemizde öznel bir eleştiri, bir öznellik söz konusu değildir. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre gerçekçi edebiyatın dik kafalı tutumunu da buna gerekçe olarak gösterebiliriz cümlesi getirilebilir. Verilen cümleye baktığımızda gerçekçi edebiyatın dik kafalı tutumunu da buna gerekçe olarak gösterebiliriz. Gerçekçi edebiyatın dik kafalı tutumundan bahsetmiş demek ki bundan önceki cümlede. Paragrafımızı okuyalım. Cumhuriyet döneminin başlangıcındaki gerçekçi edebiyatın söz dinlemez duruşunda Türkçenin bir edebiyat dili olarak kendini var etme çabasının yerinde saydığını görürüz. Gerçekçi edebiyatın dik kafalı tutumunu da buna gerekçe olarak gösterebiliriz. Yani Türkçenin bir edebiyat dili olarak kendini var etme çabası sürekli yerinde sayıyor. Bunun nedenini de gerçekçi edebiyatın dik kafalı tutumuna bağlıyor. Birinci cümleden sonra bu cümleyi getirdiğimizde anlam akışı sağlanmış oluyor. Cevabımız Adana. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi yukarıdaki parçada altı çizili deyimlerden herhangi birisiyle ilgili değildir? A şıkkındaki değişme ve gelişme göstermemek kelimesi yerinde saymaktır. B şıkkındaki başkasının baskısı altında kalmak, boyunduruğu altına girmek kelimesiyle aynıdır. D şıkkındaki bir engel dolayısıyla sonuca varamamak, askıda kalmak ifadesiyle aynı anlamı taşır. E şıkkındaki verilen bir öğüdü benimsememek ise söz dinlemez duruşu demiş, söz dinlememektir. Adana, Bursa, Denizli ve Edirne şıklarının anlamları aynı şekilde paragrafta vardır. Terk edilip ilgilenilmemek anlamı taşıyan bir sözcük deyim yoktur. Cevabımız Ceyhan.